Bölüm 5. İsa'nın ilk öğrencileri.
Halk, Ginesar gölünün kıyısında duran İsa'nın çevresine üşüşmüş, Tanrı'nın sözünü dinliyordu. İsa, gölün kıyısında iki kayık gördü. Balıkçılar kayıklarından inmiş, ağlarını yıkıyorlardı. İki kayıktan Simun'a ait olanına binen İsa, ona kıyıdan biraz açılmasını rica etti. Sonra oturdu, kayığın içinden halka ders vermeye devam etti. Konuşmasını bitirince Simun'a,
Derin sulara açılın, balık tutmak için ağlarınızı salın.
dedi. Simun şu karşılığı verdi.
Efendimiz, bütün gece çabaladık, hiçbir şey tutamadık. Yine de senin sözün üzerine ağları salacağım.
Bunu yapınca öyle çok balık yakaladılar ki ağları yırtılmaya başladı. Öbür kayıktaki ortaklarına işaret vererek gelip yardım etmelerini istediler. Onlar da geldiler ve her iki kayığı balıkla doldurdular. Öyle ki kayıklar az kalsın batıyordu. Simun Petrus bunu görünce
Rab, uzaklaş benden, ben günahlı bir adamım.
diyerek İsa'nın dizlerine kapandı. Kendisi ve yanındakilerin hepsi tutmuş oldukları balıkların çokluğuna şaşıp kalmışlardı. Simun'un ortakları olan Zebedi oğulları Yakup'la Yuhanna'yı da aynı şaşkınlık almıştı. İsa Simun'a
Korkma.
dedi.
Bundan böyle balık yerine insan tutacaksın.
Sonra onlar kayıkları karaya çektiler ve her şeyi bırakıp İsa'nın ardından gittiler.
İsa bir cüzzamlıyı iyileştiriyor.
İsa kentlerden birindeyken her yanını cüzzam kaplamış bir adamla karşılaştı. Adam İsa'yı görünce yüzüstü yere kapanıp ona yalvardı.
Rab, eğer istersen beni temiz kılabilirsin.
Dedi. İsa elini uzatıp adama dokundu,
İsterim temiz ol.
dedi. Adam hemen o anda cüzzamdan kurtuldu. İsa ona bundan hiç kimseye söz etmemesini buyurdu.
Git, kahine görün ve cüzzamdan temizlendiğini herkese kanıtlamak için Musa'nın buyurduğu adakları sun.
Dedi.
Ne var ki İsa ile ilgili haber daha da çok yayıldı. Kalabalık halk toplulukları İsa'yı dinlemek ve hastalıklarından kurtulmak amacıyla akın akın geliyordu. Kendisi ise ıssız yerlere çekiliyor, dua ediyordu.
Bir felçlinin iyileştirilmesi.
Bir gün İsa ders veriyordu. Celile'nin ve Yahudiye'nin bütün köylerinden ve Kudüs'ten gelmiş olan Ferisilerle kutsal yasa öğretmenleri onun çevresinde oturuyorlardı. İsa, Rabbin gücü sayesinde hastaları iyileştiriyordu. O sırada birkaç kişi şilte üzerinde taşıdıkları felçli bir adamı evden içeri sokup İsa'nın önüne koymaya çalışıyorlardı. Kalabalıktan ötürü onu içeri sokacak yol bulamayınca dama çıktılar. Kiremitleri kaldırıp adamı şilteyle birlikte ortaya İsa'nın önüne indirdiler. Onların imanını gören İsa
Dostum, günahların bağışlandı.
dedi. Din bilginleriyle Ferisiler
Tanrı'ya küfreden bu adam kim? Tek Tanrı'dan başka kim günahları bağışlayabilir?
diye düşünmeye başladılar. Akıllarından geçenleri sezen İsa onlara şöyle seslendi.
Aklınızdan neden böyle şeyler geçiriyorsunuz? Hangisi daha kolay? Günahların bağışlandı demek mi? Yoksa kalk yürü demek mi? Ne var ki İnsanoğlunun yeryüzünde günahları bağışlama yetkisine sahip olduğunu bilesiniz diye.
Sonra felçli adama
Sana söylüyorum. Kalk, şilteni toplayıp evine git.
dedi. Adam onların gözü önünde hemen ayağa kalktı, üzerinde yattığı şilteyi topladı ve Tanrı'yı yücelterek evine gitti. Herkesi bir şaşkınlık almıştı. Tanrı'yı yüceltiyor, büyük korku içinde
Bugün şaşılacak işler gördük.
diyorlardı.
Levi'nin öğrencilere katılması.
Bu olaydan sonra İsa dışarı çıktı. Vergi toplama kulübesinde oturan Levi adında bir vergi görevlisini gördü. Adama
Ardımdan gel.
dedi. O da kalktı, her şeyi bırakıp İsa'nın ardından gitti.
Sonra Levi evinde İsa'nın onuruna büyük bir şölen verdi. Vergi görevlileri ve daha başka kişilerden oluşan büyük bir kalabalık onlarla birlikte yemeğe oturmuştu. Ferisilerle onların din bilginleri söylenmeye başlayıp İsa'nın öğrencilerine
Siz neden vergi görevlileri ve günahkarlarla birlikte yiyip içiyorsunuz?
dediler. İsa onlara şu karşılığı verdi.
Sağlıklı olanların değil, hastaların hekime ihtiyacı var. Ben doğru kişileri değil, günahkarları tövbeye çağırmaya geldim.
Oruçla ilgili soru.
Onlar İsa'ya
Yahya'nın öğrencileri sık sık oruç tutup dua ediyorlar. Ferisilerin öğrencileri de öyle. Seninkilerse yiyip içiyorlar.
dediler. İsa şöyle karşılık verdi.
Güvey, aralarında olduğu sürece davetlilere hiç oruç tutturabilir misiniz? Ama güveyin aralarından alınacağı günler gelecek. İşte o zaman o günler oruç tutacaklar.
İsa onlara şu benzetmeyi de anlattı.
Hiç kimse yeni giysiden bir parça yırtıp eski giysinin üzerine yamamaz. Yoksa hem yeni giysi yırtılmış olur, hem de bu giysiden koparılan yama eskisine uymaz. Hiç kimse yeni şarabı eski tulumlara doldurmaz. Yoksa yeni şarap tulumları patlatır. Hem şarap dökülür, hem de tulumlar mahvolur. Yeni şarabı yeni tulumlara doldurmak gerek. Üstelik hiç kimse eski şarabı içtikten sonra yenisini istemez. Eskisi güzel der.